Herkese selam canlarım benim. Hoş geldiniz kanalıma, evime. Ee, bu arada arkadaşımın yanındayım. Bir tarif uydurdum kendi başıma. Yani kendim yapacağım, yani uydurdum. Ee, ismini bilmiyorum. İsmini siz koyarsınız. <laughs> Yorumlarda yazarsanız bana ismini siz koyun, adı yani tarifimin. Ee, ne yapıyoruz şimdi? <clears throat> üç tane yumurta koyuyorum. Bir bardak şeker, su bardağı. Bir paket de vanilin, vanilya. beş dakika mikserle geçirelim şimdi. Bakın beyaz oldu. Beyaz, beyaz renk oldu. Ee, <clears throat> eritmiş e, sıcak e, tereyağı koyacağız. Tereyağı.
Karıştıralım. Tereyağı soğuk olmayacak, sıcak olacak. Evet, bir bardak da süt koyuyoruz. Şöyle bir bardak süt. İki bardak un kullanacağım. Şöyle iki bardak, yani çay bardağı aslında bu da. Pardon, su bardağı da bu çay bardağı. <laughs> Şöyle. Bu bir. Bu da iki bardak yani. <clears throat> Bence yeterli bu kadar. Arkadaşımın mikserinden çok anlamadığım için bastım. Şöyle kenara bırakalım. Evet, şimdi bakın böyle oldu. <laughs> Ne yapıyoruz şimdi? Orta ateşte, e, dur böyle göstereyim. Orta ateşte hiç yağ kullanmadan Hiç yağ kullanmıyoruz. Yani kuru olacak. Tavada da olabilir. Nasıl isterseniz. Hiç yağ kullanmadan, bir şey katmadan. Ee, şöyle hazırlayayım. Şöyle. Bakalım ısındı mı? Evet, ısındı. Şöyle yapıyoruz. Bir kaşık koyuyoruz. Ve bir tane de koyalım. Şöyle yuvarlak yapıyoruz. Spatula ile tam biraz bekleyelim. Bir dakika, iki dakika bekleyeceğiz. Yanmasın. <clears throat> Çok heyecanlıyım. İlk defa yapıyorum şimdi. Kendim uydurdum tarifi. Evet. Bir tane olmadı. <laughs> Olmadı. Deneyelim. Şöyle yaptık. Ay Allah, nasıl olmadı ya? İlk defa. <laughs> Bakalım şimdi. Acaba tavası mı öyle kötü? Bilmiyorum ki. Heh. Oluyor, oluyor. Oluyor. Şöyle çeviriyoruz. He, oldu, oldu. Oldu. Şöyle çeviriyoruz.
Ve hemen e, şöyle sarma gibi saracağım çünkü <clears throat> kuruyor. Şöyle size göstereyim. Oldu. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Hemen böyle sarıyoruz. Dur göstereyim size. Saralım çünkü şey e, kuruyan da sarılmıyor o zaman. Bir daha deneyelim şimdi. Evet, yapalım. Tarifi siz koyacaksınız adını adını tarifimin, çünkü ben bilmiyorum adını. <laughs> Böyle. Böyle çeviriyoruz. Ya burada Giresun'da çırtta diyorlar buna, çırtta. Ama hani farklı şeyler koyuyorlar. O yüzden ben farklı şeyler koymak istedim. Yağsız yapmak istedim. Ya çok yağlı da yani yani iyi olmaz ya çok yağlı. O yüzden yağ katmadım. Çırtta diyorlar, çırtta Giresun'da. Ama ben farklı. İsmini bilmiyorum. Kendim uydurdum. <laughs> Ha, bakar mısınız? Hemen çevireceğiz. Çevirmemiz lazım. Sarmamız lazım yani. Şöyle sardım. Daha koyalım. Hemen çevirelim.
Biraz ateşi kıstıralım. Neyse, ben bunları devam edeceğim yapmaya. Üzerine de şöyle üzerine şöyle pudra şekeri koyabilirsiniz üzerine. Kim nasıl isterse, kim nasıl severse. Yani ben devam edeceğim çünkü videom uzatır, uzanır sonra. O yüzden story'de paylaşacağım. Tamam mı canlarım benim? Öpüyorum sizi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.